Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en çok bu yayın boyunca görüşlerinizi paylaşmak üzere dünyanın dört bir yanından günaydın diyerek bu yayının başına oturduğunuz için. Günaydın. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Yore, Gel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, ne diyorsanız işte. Günaydın. Eee... Bugün 19 Ocak Grant Dink'in öldürülmesinin yıl dönümü. Öncelikle onu anarak başlayalım. Sadece bir tek başına bir gazeteci olarak değil, bir gazetecinin katli anlamında değil elbette. Ee, ama bu toprağın bir değeri olarak da e, hayatı sonlandırılmış. Ardından hala o gün eşi Raquel Dink'in söylediği gibi hani bir çocuktan bir katil yaratan karanlık hala aydınlatılmamış bir insandan bahsediyoruz. Eee sürekli olarak ben dün geceden beri bakınıyorum e, sosyal medyada verilen bütün mesajların altına öyle iğrenç öyle ağır ifadeler yazılmış ki sanki bahsedilen kişi bir insan değil gibi sadece onun etnik kimliği etnik kökeni üzerinden öyle ağır bir saldırı başlamış ki maalesef işte bu insanların umudunu köreltiyor ama vazgeçmeyeceğiz bu ülkenin hala barış isteyen insanları var. Hala barışı düşünen, barışı düşleyen insanları var. Bundan vazgeçmek gibi bir lüksümüz hiçbirimizin yok. Bundan sonra da olmayacak. Saygıyla anarak başlayalım yayına. Unutmadan şu yayını siz de paylaşın lütfen. Ben de paylaşayım bir yandan. Aşağıda 3 nokta var. Onu tıkladıktan sonra yayını paylaş diye bir tuş çıkacak. Onu da tıklayacaksınız. Nerede paylaşmak istediğinizi soracak size. Ben Twitter üzerinden paylaşmak istiyorum. Siz isterseniz linki kopyalayıp başka bir yerden de yapabilirsiniz. Hemen sağında başka bir tuş daha var. Onunla başka yerden de paylaşabilirsiniz. Yayın demişken pazartesi sabahından itibaren eğer çok büyük bir aksilik olmazsa yayın mecramızı en azından çeşitlendireceğiz çeşitlendirmenin de ötesinde aşağı, aşağı yukarı hatta belki ilk mecramıza geçeceğiz. Ondan sonrasında başka çeşitler de gelebilir ama program adına Facebook'ta bir sayfa planlıyorum şu anda. Herhalde hafta sonunda bitecek. Yayını oradan önce Facebook üzerinden yapacağız. Çünkü yani internet tabanlı bir zemin bulmamız gerekiyor. YouTube üzerinden bu kolay olmayacak. Ben duyuracağım merak etmeyin. Sizden ricam şu sosyal medya üzerinden Twitter üzerinden e, takip edin. Ünsal'ın hesabını, benim hesabımı. Orada ben size sayfanın adresini vereceğim. Ee, çok az kaldı zaten. Ucuna uğra uğraşıyorum. Hem YouTube hem periskoptan olabilir mi bilmiyorum. O internet altyapısını biraz zorluyor. O kadar kolay bir şey değil o. Ee, bakalım ama hafta sonu boyunca e, devam edeceğim o deneme En geç cumartesi günü bitirmiş olurum. Bir aksilik olmazsa zaten pazartesi sabah oradan başlar yürürüz. Çünkü buradaki her tıkanıklıkta artık ben de uğraşmaktan yoruldum. Bir yandan sizlerden öyle mesajlar geliyor ki muhtemelen beni Twitter şey periskop vanasının ucunda oturuyor neden bir sürü insan var. Hani ya kıstım vana yine bak yayın kötüleşti falan gibi yaklaşıyor insanlar. Benle alakası yok arkadaşlar. Siz buradan görüyorsunuz yayını. Yurt dışından izleyenler mesela onlar sıkıntısız izliyorlar genelde. Ama Periskoptan uygulamadan kaynaklanan çok ciddi aksaklıklar var. Bunun gerekçesi o. Şimdi bunu da e, konuştuktan sonra bir kenara koyalım ki Ardından konuşacaklarımıza zaman kalsın. Yayının başlığını gördünüz. Şimdi şöyle bir zan üzerinden gidiyoruz. Şöyle bir düşünce üzerinden anlatılıyor her şey. Bakın yayın kapandı mesela şu dakika itibariyle. Biz tekrarlamak zorundayız yayını. Ben bir yandan anlatırken bir yandan da yayını tekrarlayacağım. Böyle bir şey oluyor. Çünkü hani bu tamamen periskoptan kaynaklanan anlamsız bir takım e, arızalar. E, kendi kendine gidiyor, kendi kendine dağılıyor. Ee, böyle olunca da mevzu, hani bizim yapabilecek çok bir şeyimiz kalmıyor. Yeni yenileyeceğim. Ee, bugünkü konu başlığı halk gerçekten istiyor mu? Halk gerçekten böyle bir şeyi tercih ediyor mu? Ee, böyle bir başkanlık sistemi değişikliğinin olmasını gerçekten arzuluyor, gerçekten tercih ediyor mu? Bunun üzerinde biraz konuşacağız bugün. Çünkü hep biz az önce başladığım cümlede olduğu gibi şöyle bir zan üzerinden hareket ediyoruz maalesef. Yani. Bu öyle bir sistem ki halk talep etti, halk tercih etti ve onun ardından da böyle bir çalışma başlatıldı. Halkın arzusu üzerine böyle bir şey yapılıyormuş gibi. Oysa ortaya çıkan e, durum, gerçeklik, bu araştırmalar pek bunu doğrular nitelikte değil. Neden doğrular nitelikte değil? E, çünkü... Halkın bu konuya ilişkin bilgisinin ne derece olduğuna baktığınız zaman... E, ...çok da ileride bir bilgi olduğunu... ...çok da insanların bilinçli olarak böyle bir şeye katıldığını falan söylemek mümkün değil. Çünkü hani 18 maddelik, hepi topu 18 maddelik bir paketten bahsediyoruz biz. 18 maddelik paketin içinde detay bilgiye sahip insan sayısı... ...gerçekten son derece az. Gerçekten bilinçli olarak söylüyorum. Son derece az. Mesela insanlarla konuşurken... Burada partili cumhurbaşkanına yani başkan değil deniyor ya adına partili cumhurbaşkanına bırakılan yetkilerin ona tanınan yetkilerin ileride özellikle yargı konusunda sıkıntı yaratacağını söylediğiniz zaman insanlar hayır canım alakası yok biz televizyonda izledik öyle bir şey yokmuş deyip geçiştiriyorlar. Oysa madde madde bu işin üzerinde e, madde madde bu işin üzerinde gittiğiniz zaman insanlara sorduğunuzda mesela anayasa mahkemesi üyelerinin çoğunluğunu değil. Neredeyse hani tamamına yakın 3 kişi hariç tamamını atayabileceğini Cumhurbaşkanının söylediğiniz zaman insanlarda bir hayret duygusu oluşuyor. İlk kez duymuş gibi yaşamışsınızdır bunu mutlaka sizde. Ben çok sık yaşıyorum. Her gün sokakta karşılaştığım insanlarla hatta pek çoğu okumuş yazmış insanlarla, arkadaşlarla onlarla konuşmalar sırasında bile. Çünkü kafadaki böyle bir şey değil. Gerçekten değil anlatılana ikna olmak, anlatılanın üzerinde tamam ya bu kadar olur zaten bundan fazlasını da sorgulamaya gerek yok diye düşünen ilginç bir yapı oluşmuş durumda insanların kafasında. Hani burada hafta başından beri anlatıyorum ya o yüzden bizim ısrarla anlatmamız gerekiyor insanlara. Bağırmadan, çağırmadan bu işin gerçekten ne olduğunu kişilerden bağımsız olarak her şekilde bu toplumun geleceği için can sıkıcı can sıkıcı bir şeyler doğuracağını anlatmamız gerekiyor. Ee, yapılan pek çok araştırma az önce bir izleyici de yazmış. yüzde %43, %45 bazıları diyor ki %50. İktidar Partisi'nin temsilcilerine bakarsanız %55, 60, 65, 70'e kadar rakam çıkartanlar var. Ama burada sorun şu. Bu yükselen rakam sadece hani artık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kemikleşmiş %35 ile %40 arasında kemikleşmiş oy yapısının yani sağ seçmenin klasik tabanı mı yoksa gerçekten bu sistemin neler yaşatacağına, neler getireceğine ikna olmuş buna rağmen başkanlığı destekleyen insanların çoğunluğu mu? Ben öyle olduğuna inanmıyorum. Yani şunu anlatmak için söylüyorum bunu. Bu ülkede hala ikna edilecek, anlatılacak. Ya bu sistem doğru değil bu sistem doğru değil parlamenter demokrasiden sapmamak lazım denilerek anlatılabilecek insanlar olduğuna inanıyorum ben. Gerçekten inanıyorum sadece ve sadece bu bir iyi niyet falan değil. Ya konuştuğunuz zaman görüyorsunuz. Konuştuğunuz zaman görürsün. Arkadaşlar tahmin ediyorum hani çok fazla insan yazıyor. Belli ki yayında hakikaten bir sıkıntı var. Ee, ama yapabileceğim bir şey yok yani bu sıkıntı periskoptan kaynaklanıyor dediğim gibi pazar testi itibaren artık zaten burayı bırakacağız yani olmuyor artık burada hiçbir şekilde olmuyor başka bir yöntemle başlayacağız ben duyuracağım İlk yayının başında söylemiştim ee, muhtemelen orada duymuşsunuzdur ee, lütfen sosyal medyadan twitter üzerinden takip edin beni. Orada çünkü ben size Facebook'tan takip edeceğiniz sayfayı açıklayacağım. O hazırlığını sürdürüyorum. Bitmek üzere zaten. Çok fazla bir şey kalmadı. E, Twitter üzerinden takip edin lütfen. Orada e, size pazartesi sabahtan itibaren Facebook üzerinden yapacağımız o yayını. Belki eş zamanlı olarak YouTube üzerinden de yapabiliriz. Bilmiyorum. E, o yayının sayfasını söyleyeceğim çünkü. Oradan takip etmeyi unutmayın lütfen. İnsanların. Hani böyle bir grubun olduğunu, böyle bir anlatılabilir grubun olduğunu hala inanıyorum derken en son bu muhabbete başlamıştık. Hakikaten böyle bir durum var. Lütfen şunu unutmayın. Sizin de böyle bir yükümlülüğünüz var. Çünkü parlamentoya baktığınız zaman oradaki kavga gürültünün içinde, orada anlatılanların içinde aslında siyasi zeminin çok dışına çıkamamak gibi acıklı bir durum da söz konusu. Oysa bizim burada konuştuğumuz hikaye hani 18 aydır anlatmaya çalıştığım gibi... Ee, siyaseti hepimizin bir düşüncesi olduğunu kabullenerek, hayata farklı yerlerden baktığımızı kabullenerek bir şekilde şu kapının arkasında bırakabilmek. Çünkü burada konuştuğumuz hikaye siyasi görüşlerimizle bir zemin kazanmaya başlarsa eğer karşıtını da doğuracak. Oysa bizim anlatmaya çalıştığımız başkanlık sisteminin bundan bir yıl sonra, on yıl sonra, elli yıl, yüz yıl sonra da bu ülkenin mütedeyyin insanı içinde, bu ülkenin sağcısı içinde, solcusu içinde, bu ülkenin Kürt seçmeni içinde, herkes için, ateisti içinde bir sıkıntı doğurabileceği. Çünkü eğer böyle bakmazsak insanlar sizi siyasi görüşlerinizle konumlandırıyor ve söylediğinizin etkisini azaltıyor bu. Oysa gerek yok. Bu maddeleri alt alta sıralayıp anlatmaya çalıştığınız müddetçe insanlar bunun içinde ikna olacak bir yer bulacaklardır. Gerekçesi ne bunun? Bakın her şeyi bir kenara bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Bu sistem dünyanın en munis, en sakin, en etliye sütlüye dokunmayan adamının da başına gelse, o da bu sistemin başına geçirilmiş olsa, bunun içinden bir diktatör çıkacaktır, çıkmak zorundadır. Bugünden bağımsız olarak düşünün bunu. Bu ülkede bir iktidar değişikliği olmayacak mı? E bizim parlamenter demokrasimiz içinde 94 yıldır olmadı mı? Kaç hükümet kuruldu? Elbette de olacak değişiklikler. Başbakanlar değişecek, Cumhurbaşkanları değişecek. Parlamentolar eğer bu bu sistemle olmazsa parlamentolar değişecek. Bütün bunlar olacak. Olacak. Bakmayın siz insanların öyle köpürttüğüne, kışkırttığına falan. Olacak elbette. Cumhurbaşkanının Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sık kullandığı bir sözdür. Mahkeme kadıya mülk değildi. Bunu söyleyen insanlar her şeyden önce doğal gelişimi, doğal seleksiyonu reddediyorlar. Yok böyle bir şey. E böyle baktığınız zaman bugün hazırlanan bu zemin yarın başkaları tarafından da kullanılacak. Yani kalabalık, çoğunluk demiyorum bakın. Kalabalığın etkisiyle iktidara gelecek. Başka insanlar üstelik yasal bir zemini kullanarak bu yetkilerin tamamını ele geçirebilir. O zaman bugün destekleyen insanlar da bunun sıkıntısını yaşayacaklardan olmayacak mı? Elbette olacak. Lütfen bu sükunetle anlatın insanlara. Lütfen anlatın. Etrafınızda gördüğünüz her kişiye. Çünkü mecliste bir kez daha söylüyorum. Oradaki siyasi zemin içindeki konuşmalar maalesef doğruyu çıkartamadı. Anlatamıyor orada. Yani öyle saçma sapan bir şey yaşanıyor ki açıktan oy kullanan bir insanın anayasaya aykırı hareket ettiğini bile ana muhalefet partisi anayasa mahkemesine götürüp Orada ciddi bir baskı unsuru üstelik uygulayarak. Sen yani ana muhalefet partisin. Anayasal yetkin var. Mecliste Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak için e, imza çoğunluğu gerekiyor. 110 imza ile gidebiliyor ancak. Ama burada ana muhalefet partisine ayrı bir hak tanınmış durumda anayasada. Sen doğrudan yapabilirsin bunu. Doğrudan Anayasa Mahkemesi'ni harekete geçirebilirsin. Bunların bile yapılamadığı bir ortamdan bahsediyoruz. O nedenle de halk bizler İnsanlara anlatacağız bunu ya. Vazgeçmeden anlatacağız. Bunun hiçbir şekilde kişiyle bir bağlantısı olmadığını bu sistemin yanlışlıklar içerdiğini anlatacağız. Eğer vazgeçecek olursak burada geriden gelip anlatmaya çalışacak başka insan yok çünkü. Biz anlatacağız. Ve burada aşağılamadan, hakaret etmeden, insanlarla gerçekten konuşarak, dokunarak yapılacak bu. Çünkü bugüne kadar siyasi uygulamalarda maalesef biz bunu görmedik doğruya doğru. Siyasi uygulamalarda böyle bir şey çıkmadı. İnsanlar anlatacak. Ya bunları söyleyin, etrafınızdaki herkese söyleyin. Şun şu umutsuzluğa kapılmayın. Ben bunu söylüyorum. O kadar çok mel geliyor ki. Ya biz birbirimizin arasında konuşuyoruz. Ne anlaşılacak ki bu? Bakın bu bakış sakat zaten. Biz birbirimizin içinde konuşmuyoruz. Sadece bir fikre varıp bu fikri insanlara da aktarmaya karar veriyoruz burada. Söyleyin. Söyleyin, bunu insanlara anlatın, vazgeçmeyin, yılmayın, sıkılmayın, bunalmayın, anlatın. Mecburuz çünkü. Parlamentodan çıkan netice bunu göstermiyor. Bakın dün ilk 5 madde görüşüldü, 345'e kadar çıktı o. Burada öngörmüştük zaten. Ama burada asıl olan, hani ilk anından itibaren, Cumhurbaşkanı'nın da söylediği, bu daha görüşülürken, o hakkı teslim etmek lazım. Bu daha görüşülürken Cumhurbaşkanı'nın söylediği e, çok yüksek oyla da geç halk oyuna gidecek. E madem öyle halk oyunda insanlara bu sistemin ne getirdiğini tane tane anlatmak bizlerin görevi. Çünkü siyasiler bunu anlatmaya başladıkları zaman içine propaganda malzemesi giriyor. Ve siyaset anlatmaya başlıyorlar onlar. Oysa bizim böyle bir durumumuz yok. Bizi ilgilendirmiyor. Biz bir parti mensubu değiliz, partili değiliz. Ben değilim en azından. Ben hayatını anlatmaya çalışan, hayatına sahip çıkmaya çalışan, bu ülkenin epey çok insanlarından bir tanesiyim sadece. Anlatmak zorundayız. Anlatmak, iletmek, ne yaşandığını, ne yaşanacağını tek tek göstermek ve sorgulamak, sorun, sorgulamak zorundayız. İnsanlara da bunu anlatacağız. Çünkü aksi takdirde bu bahsedilenin, bu bahsedilenin görüyorum güzel kardeşim görüyorum. Görüyorum. Ama sen oraya yayın kesildi dediğin zaman burada bir şey değişmiyor. Çünkü o yayın yenilense de değişmiyor. Yapılacak şey şu. Bu yayından hemen sonra hızla YouTube'a yükleyeceğim. Oradan göreceksiniz. Mecburum. Yapabilecek bir şey yok. Bu sistem bu kadar çalışıyor. Bizim burada yapmamız gereken şey tamamen bu. İnsanları anlatmak, konuşmak konuşmak, ne getireceğini, ne yaşatacağını bu sistemin tek tek anlatmak onlara. Çünkü hani daha önce de anlattım burada Barolar Birliği'nin, Ankara Barosu'nun, farklı gazeteci örgütlerinin, akademisyenlerin yayınlattıkları ilanlar var, yazdıkları yazılar var. Ama maalesef insanlar okumuyor, bu bir gerçek. Okumuyor. Okuyormuş gibi davranmaktan zevk alıyor ama okumuyor. Hiçbir şekilde okumuyor hem de. O zaman yapılacak hikaye Yapılacak hikaye şu anlatacağız. Anlatacağız mecburuz. Vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biz vazgeçerse bunun ardından başka konuşacak kimse yok. Yayının başlığı bu yüzden halk gerçekten başkanlık sistemini istiyor mu? Ben ondan emin değilim. Şu anda biz var olan hani verili bir tabanın üzerinden konuşuyoruz gibi geliyor bana. Ama bu tabanın ikna olmama ihtimali var. Mütedeyin kesimde de var o tedirginlik. Emin olun AKP içinde de var o tedirginlik. Anlatılacak bu ya. Anlatılacak. Ha, şöyle şeyler söyleyebilirsiniz muhtemelen. Ya bir dakika yani öyle bir anlatıyorsun ki hayır demek şartmış gibi. Asla değil. Asla değil. Tam tersine. Evet demek ne kadar haksa hayır demek de o kadar hak evet diyebilirsiniz. Ama burada ben bu işin yeterince tartışıldığına inanmıyorum. Evet diyenlerin neredeyse tamamı, neredeyse tamamı, çok gönül rahatlığıyla söylüyorum bunu, sadece bir siyasi lideri destekleme koruna buna evet diyor. Oysa burada bizim anlatacağımız hikaye siyasi liderden bağımsız bölüm olmak zorunda. Çünkü her siyasi lider kalıcı değil ki. Ya böyle bir şey yok. Dünya tarihinde yok arkadaşlar. Demokrasi böyle bir şey değil zaten. İktidarlar değişecek, devlet başkanları değişecek, kamuda yöneticiler değişecek. Böyle olacak. Ama siz şu e, zihniyetle giderseniz işte hani halktan niye korkuyorsun? İn adına AKP. Bakın burada anlatılmaya çalışılan, ha in adına Tayyip. Böyle anlamaya çalışan adamların bununla aslında bir sorunu var. Tam da söylediğim insanlar bunlar işte. O Başkanlık sisteminin ne olduğuna ilişkin en ufak bir fikre sahip değil. Futbol takımı, futbol taraftarı gibi destekliyor sadece. Ama bunun sonu sonu iyi değil ki. Bunun sonunda çıkan şey sadece hani senin inandığın liderin kazanması. Tamam kazandı. Yarın lider değiştikten sonra aynı yetkilerle, aynı ağır koşullarla başka biri bu sistemin başına oturduğunda sen kadrinle uğramayacak mısın? Uğramayacak mısın bunun sıkıntısını yaşamayacak mısın? O zaman ne yapacaksın? Ben size söyleyeyim. Troll olarak hayatını sürdürdüğü için ona bir edecek. Bu sefer onu alkışlayacak. Değişmeyecek ki. Ama biz böyle yaklaşamayız. Bu ülkenin düşünen, okuyan, konuşan insanları, hayat anlamaya çalışan insanları böyle yaklaşamayız. Böyle bir lüksümüz yok. Anlatacağız. Vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz ve devam edeceğiz. Çünkü ben yayının başlığında olduğu gibi vatandaşın başkanlık sistemine gerçekten desteği olup olmadığını bilmiyorum. Bundan emin değilim ve bunun mutlaka konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Yayın çok kesintili oldu. Ee, buna rağmen pek çok izleyici hala direnmeye çalışıyor. Ee, ama şimdi YouTube'a yükleyeceğim yayını. Bir yarım saat içinde orada olur zaten. Oradan izleyebilir, görebilirsiniz. Ben bu yayını desteklemek istiyorum. Ne yapabilirim diye soracaksınız, düşünüyorsanız. Birincisi YouTube'da şu anda bu videoyu izlerken ana sayfada hemen sağ üst köşede e, destek için diye bir yer var. Göreceksiniz kapak fotoğrafında. Orayı tıkladığınız zaman sizi bir hesaba yönlendirecek. Patreon.com Patronda R ile O arasına E atacaksınız bir tane Patreon.com orada Ünsal'ın hesabına destek olabilirsiniz. Ünsal et adresine bir mail atarsınız. Oradan ben size bu yayına nasıl destek olacağınızı, maliye Bakanlığına faturası kesilecek şekilde nasıl katkı sunabileceğinizi anlatırım. YouTube'da izlerken reklamları kapatmayın lütfen. Çünkü oradaki o reklam dönüşleri evet küçük katkı ama olsun bir katkıdır burada büyük bir yardımımız olabilir ama en büyük yardım burada olun. Ne olur burada olun. Bakmayın siz saldırıyor, ot oluyor, çöp oluyor. Pazartesinden itibaren başka bir yayın mecra olacak zaten. Oradan devam edeceğiz. Merak etmeyin artık burada hani durmanın anlamı yok. O yüzden sizden rica ediyorum. Bir YouTube kanalına abone olun mutlaka. Duyuruları oradan alacaksınız. Çünkü iki Twitter üzerinden takip edin beni. Oradan da yayın mecranı sayfasını falan açıklayacağım. Ee, ancak oradan görebileceksiniz. Bu yayını izleyenler hani başka dostlarının da izlediğini düşünüyorlarsa lütfen onlara da haber versinler. Ee, şu Twitter'dan takip hikayesini. Çünkü ancak duyuruları oralardan yazabileceğim. Siz de takdir edersiniz ki her yerden tek tek duyurma şansım yok bunu. Ee, eğer bir yarım saat sonra uygun değilseniz uygunsanız bekliyorum. O gazeteleri konuşacağız. Yayın ne kadar izin verecek bilmiyorum. Olsun en kötü yapar YouTube'a yükleriz. Eğer uygun değilseniz yarın sabah Haftanın son yayınında. E, ölmezse ölmez sağ kalırsam ben buradayım saat 9'da. Siz de gelirseniz Yine oturur konuşuruz. Hayatımızı konuşuruz. Dünyanın farklı yerinden farklı görüşlerle bir araya geliriz. Bin bir tane fikir yarıştırırız. İçlerinden hiçbirine, hiçbirimizin ikna olmak zorunda olmadığını bilerek konuşuruz üstelik. Ama Bizim tek kaygımız var, konuşmak zorundayız. Birbirimizden uzaklaşmamak zorundayız. Bunun için insanları aşağılamamak zorundayız. Bidon kafalı, göbeğini kaşıyan adam dememek zorundayız. Ateist, vatan haini, düşman bilmem ne dememek zorundayız. Biz insanız. Biz insanız, konuşabiliriz. Aynı zeminde buluşabiliriz. Çünkü bahsettiğimiz ülke hepimizin hepimizin yaşamaktan hoşlandığı, üzerinde ayağını yere basmaktan mutlu olduğu, bütün derdine, sıkıntısına, çilesine rağmen burada yaşamaktan mutlu olduğu ülke, Türkiye. Onun için konuşuyoruz, konuşmaya da devam edeceğiz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.